Güvercin ile Karınca. Gökyüzünde güneşin parıl parıl parladığı apaydınlık güzel bir yaz günüymüş o gün. Güvercin gökyüzünde uçarak bu güzel günün keyfini çıkarıyor, karınca yeryüzünde kımıl kımıl yiyecek taşıyormuş. Her ikisi de birbirinden habersiz bu güzel günün keyfini yaşıyormuş. Güvercin, yaşamak ne güzel demiş, özgür olmak ne güzel. Göğün maviliğinde süzülerek uçmaya devam etmiş. Karınca da halinden çok memnunmuş. Böyle giderse erzak ambarımı ağzına kadar tıka basa doldururum. Kışın da rahat ederim diyormuş. Uzunca bir zaman gökyüzünde kanat çırpan güvercin birden susadığını hissetmiş. Biraz daha yeryüzüne doğru yaklaşmış. Bir su kaynağı bulmalıyım. Susuzluğumu giderir, biraz mola veririm. Yere inmişken belki yiyecek bir şeyler de bulurum. Nasılsa birazdan acıkırım demiş. Döne döne, kanat çırpa çırpa su aramaya başlamış. Bir de bakmış ki ileride bir yerde gölet var. Hah, işte aradığımı buldum. Aman ne güzel, tam istediğim gibi. Suyumu içer, kıyısında da bir güzel dinlenirim. Sonra da ver elini uçsuz bucaksız gökyüzü. Süzülerek gölete doğru inmeye başlamış. Gölete yaklaştıkça mis gibi çiçek kokuları gelmiş burnuna. Oh, ne güzel kokular bunlar. Aman aman, şu yeşil otlara bir bakın hele. Tam ağzıma layık. Güvercin konmuş göletin kıyısına. Yemyeşil taze otlardan gagalamış. Komşum uçan güvercinin kulakları çınlasın. Keşke o da burada olsaydı. Ah güzel komşucuğum, senin yerine de yerim otlardan. Ne yapalım, bir dahaki seneye seninle geliriz demiş. Şimdi diyeceksiniz ki bizim güvercin delirdi mi ne? Bir yıl sonra gelecek de bu göleti nasıl bulacak? Ama düşündüğünüz gibi değil. Çünkü güvercinlerin en önemli özelliklerinden biri de şudur. 10 yıl sonra bile gelseler aradıkları yeri elleriyle koymuş gibi bulurlar. Güvercin gagasını suya daldırıp emerek suyunu içmiş. O sırada baksa ki mini minnacık bir karınca suda debelenip duruyor. Bayan güvercin, lütfen bana yardım edin. Yüzme bilmiyorum, ne olur yardım edin demiş karınca. Güvercin, tamam karınca kardeş, sakın korkma, telaşlanma, fazla hareket de etme. Çünkü hareket ettikçe batarsın. Anladın mı ne demek istediğimi diye sormuş. Evet anladım ama çok korkuyorum, elimde değil. Daha önce başıma böyle bir şey gelmedi. Hem ben daha çok küçüğüm ve ölmek istemiyorum deyip başlamış ağlamaya karınca. O sırada güvercinin gözden kaybolduğunu anlayınca basmış yaygarayı. İmdat, İmdat, kurtarın beni. Bayan güvercin nereye gittiniz? Lütfen geri dönün. Lütfen beni kurtarın. Ama imdat çağrısına kimse yanıt vermemiş. Karınca bakmış ki kıpırdadıkça, debelendikçe suya batıyor. Bayan güvercinin söylediklerini hatırlamaya çalışmış. Ne demişti bayan güvercin? Fazla hareket etme, batarsın. Haklıymış gerçekten. Çırpındıkça su yutuyorum. Ah tanrım, yardım et bana derken bayan güvercinin kanat sesi duyulmuş.
Karınca göletin kıyısında güvercini görünce çok sevinmiş. Çok sevindim sizi gördüğüme. Bir an beni burada bırakıp gittiğinizi düşündüm. Ödüm patladı. Teşekkür ederim demiş. Bayan güvercin de teşekkür etmek için biraz erken karınca. Önce seni kurtarayım da sonra teşekkür edersin demiş. Gagasında tuttuğu uzun çöp parçasını karıncaya uzatmış. Haydi bakalım çöpü tutmaya çalış. Karınca kalbi güm güm atarken uzatılan çöpü sonunda yakalayıvermiş. Bayan güvercinin gagasında tuttuğu çöpü havaya kaldırınca karınca da sudan kurtulmuş. Karaya ayak basan karınca döne döne teşekkür etmiş. Bayan güvercin, bu yaptığınız iyiliği ömrümün sonuna dek unutmayacağım. Hayatımı size borçluyum. Siz çok cesur ve fedakar birisiniz demiş. Güvercin, karıncanın dedikleri karşısında çok duygulanmış. Ben yapmam gerekeni yaptım karınca kardeş. Zorda kalan herkese yardım etmeliyiz. Haydi kal sağlıcakla demiş, uçmuş. Güzel çiçekleri olan bir dala konmuş. Kendi kendine konuşmaya başlamış. Bugün çok güzel bir şey yaptım. Kendimle gurur duyabilirim. Zavallı karınca. Eğer onu görmeseydim boğulup gidecekti. Güvercin de karınca da hallerinden memnunken can sıkıcı bir şey olmuş. Elinde tüfeğiyle bir avcı çıkı gelmiş. Yalın ayak olduğundan güvercin onu fark etmemiş. O da güvercini. Güvercin karıncanın hayatını kurtarmış olmanın verdiği gururla kendinden geçtiğinden kimseyi fark edecek durumda da değilmiş zaten. Fakat avcı av kokusunu almış. Sağına bakınmış, soluna bakınmış derken güvercini görmüş. Sabahtan beri bir av peşinde koşan avcının sevinçten gözleri parlamış. Aman dikkatli olayım. He ben boş dönmeyeyim geri. Sonra yine alay konusu olurum avcılar arasında demiş. Tüfeğini kaldırmış. Sağ omzuna koymuş. Namlusunu güvercine doğrultmuş. Böğrüne nişan almış. Tetiğe ha bastı, ha basacak derken bir yer esmiş o anda. Avcı beklemiş. Hiç rüzgar yoktu. Bu da nereden çıktı diye şaşırmış. Yeniden nişan almış. Parmağını koymuş tüfeğinin tetiğine. Tam ateş edecekmiş ki bu kez güvercin havalanmış. Pır diye uçup hemen önündeki bir başka dala konmuş. Avcı başlamış söylenmeye. Bugün ne kadar ters bir gün. Sabahtan beri aksilikler yakamı bırakmadı. Allah Allah. Ama bu kez güvercini elimden kaçırmayacağım. Ne yapıp edip vurmalıyım onu. Yaşadığı olayın şokunu yeni atlatmış olan karınca dalgın dalgın giderken bir de kocaman ayakla karşılaşmış. Aman tanrım, ne kadar kocaman bir ayak. Ayakları böyle kocaman olan birinin kendisi de kocaman olmalı demiş. Birkaç adım geri çekilmiş. Yukarıya, ayakların sahibine bakmış. Bir de ne görsün? Koca ayakların sahibi bir avcı değilmiş mi? Bugün bütün aksilikler üst üste geliyor. Bu da nereden çıktı? Yine kimin canını yakacak acaba demiş. Avcının tüfeğini doğrulttuğu yöne bakmış. Aman tanrım, o da ne? Hayır, olamaz diye çığlık atmış.
Karınca en hızlı yürüyüşünü yaparak gidip avcının ayağını ısırıvermiş. Isırmasıyla birlikte avcı bangır bangır bağırmaya başlamış. Of! Bu da neydi? Bir yılan mı ısırdı ayağımı? Akrep mi? Yoksa çıyan mı? Atmış elinden tüfeğini. Acıyan ayağını tutmuş. Ah ayağım! Aman tanrım! Nasıl da kızarmış diye yaygaraya devam etmiş. Minik karınca ise ısırdıktan sonra avcının ayağı altında kalıp da ezilmemek için bir taşın altına saklanmış. Az önce boğulmak üzereyken kendi için korkuyla çarpan kalbi şimdi dostu güvercin için çarpıyormuş. İçinden de Tanrım yardım et diye yakarıyormuş. Avcının kopardığı yaygara güvercinin dalgınlıktan kurtulmasını sağlamış. Hemen fırlamış konduğu daldan gökyüzüne doğru kanat çırpmış. Bugün benim şanslı günüm. Belki de yaptığım iyiliğin karşılığını gördüm diye düşünmüş. Sonra da meraklanmış. Acaba kim ısırdı avcının ayağını? Bilmeyi çok isterdim. Çünkü ona bir teşekkür borçluyum demiş. Güvercin uçmaya devam ederken biz gelelim avcıya. Avcı çok üzgünmüş tabii. Oturduğu yerden uçup giden avına baka kalmış. Hangi birine yanayım demiş. Elimden kaçırdığım ava mı, hala acıyan ayağıma mı? Karınca sonunda saklandığı yerden çıkmış. Gökyüzüne bakarak o kadar mutluyum ki arkadaşım. Eğer başına bir şey gelseydi en çok ben üzülecektim. Çünkü sebebi ben olacaktım demiş. O sırada bir arkadaşı gelmiş yanına. Merhaba arkadaş, hayırdır inşallah. Gökyüzüne bakarak ne konuşuyorsun öyle diye sormuş. Bir bilsen demiş. Bugün başıma neler geldi neler. Anlatsam inanamazsın. Duramamış. Bir yandan ağlamış, bir yandan da anlatmış. Arkadaşı da çok etkilenmiş. Üzülme kardeşim. Hiç olmazsa unutamayacağım bir anın olmuş demiş. Birden gökyüzünden bir kanat sesi duymuşlar. Kafalarını kaldırıp bakmışlar ki Bayan Güvercin tepelerinde süzülüyor. Karıncayı gören Bayan Güvercin yaklaşarak seslenmiş. Avcının ayağını sen mi ısırdın karınca? Evet dostum, ben ısırdım. Desene, sen de benim hayatımı kurtardın. Çok teşekkür ederim. Seni asla unutmayacağım Bayan Güvercin. Sen benim dostumsun. Güle güle git. Yolun açık olsun. Bayan Güvercin gözden kaybolana kadar karınca ardından el sallamış. İşte iyilik yapmak böyle bir şeydir. Mutlaka bir gün karşılığı alınır.